Merhabalar arkadaşlar, ben BnBnXx. Arkadaşlar yeni bir siteyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu sitede neler var? Anket yaparak para kazanma, ortaklık yaparak para kazanma, teklifler kısmı, promosyonlar, yönlendirmeler, videolar vesaire vesaire. Güzel bir site, güzel bir para kazanma arkadaşlar, sizleri de bekliyorum. Şimdi arkadaşlar profilinizi oluşturdunuz, mail adresinizi falan girdiniz. Size zaten direkt buraya atacak, böyle bir sayfa atacak arkadaşlar. Şimdi ben de bu profilimi yeni açtım. Sizin görmeniz açısından kazanma kısmına gelelim. <clears throat> Arkadaşlar anket doldurarak para kazanıyorsun. Yani bunu ben hiçbir zaman sevmedim. Onun için yapmıyorum. Hiçbir zaman da doldurmadım. Yani bundan dolayı da hiçbir zaman para kazanamadım. Anket doldurmaktan nefret ederim ama siz doldurup para kazanabilirsiniz. Şimdi burada <clears throat> başka başka seçeneklerimiz var. Daha bitmez yani. Burada telefon uygulamalarımız falan var. iPad, iPhone vesaire. Yani anketim sınırsız arkadaşlar. Reklam ver kısmımız var. Aynı bazı sitelerde anlattığım gibi kendi reklamınızı verebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle de tekliflerimiz, çok fazla teklif var. Şimdi mesela buraya tıkladığınızda üç yüz elli dolar para kazanıyorsunuz. Yani bunu indiriyorsunuz telefonunuza vesaire. Bunlarla <clears throat> yani üç gün dört gün artık size ne kadar süre veriyorsa bunu kullanmak zorundasınız ama telefonla yapıyorsunuz. Mail adresinizi tıklıyorsunuz. Bu telefonunuzda görünmek zorunda. Burada kare kod okutuyorsunuz arkadaşlar. on gün on beş gün artık zaten o zaman telefonunuzu okuttuğunuzda size mail geliyor. <clears throat> Bu kadar zaman sizin telefonunuzda durmak zorunda gibisinden şeyler söylüyor. O durduktan sonra şu kadar ücreti alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu B T C ücreti. Şimdi <clears throat> diğer tekliflere gelelim. Yani bu yapılabilir ya da yapılmayabilir, o size kalmış. Sınırsız video izleyin. Şimdi arkadaşlar burada sınırsız video izleyin kısmında e, ben az önce bitirmiş olsam da hani sabahtan bu işi yapmanız gerekiyor veya akşamdan yatmamız gerekiyor. Videoları izlemeniz gerekiyor. Çünkü sabaha hiçbir şey kalmıyor. Onun için e, her üç reklamda gizleme puanı elli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şey. Puanları kullanın vesaire vesaire, teklifler paneli bölümü. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tekrardan referans kısmına geleyim. Referans kısmında yüzde yirmilik bir komisyon sağlıyor arkadaşlar. yüzde yirmi kazanırsınız her anket başına yapanlar. Yani siz buraya gelseniz de mesela bir şey yapmasanız ben bir şey kazanamıyorum. Yani sizin bir şey yapmanız gerekiyor ki o zaman ben bir şeyler kazanayım.
Şimdi profil profil kısmına değil. Geldiğimizde bu kadar. Şimdi arkadaşlar ilk girdiğimizde zaten anketleri tamamlayın ve e-postayı doğrulayın şey geliyor. Size de böyle bir şey gelecek. Siz de e, böyle yaparak anket doldurarak, genelde anket, teklifler kısmı, promosyonlar, bunlardan kendinizi değerlendirip telefon yoluyla veya <clears throat> telefon yoluyla veya bilgisayar yoluyla bir şeyler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Az uz demeyelim. Bence güzel miktarlar kazanmak sizlerin elinde. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.